Gelişmeleri değerlendireceğiz. Koronavirüs gündemine dair Doktor Yakup Arslan bizlerle birlikte olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Geride bıraktığımız akşam saatlerinde hem bilim kurulu toplantısı sonrasında bir açıklama. Son olarak da yine gece yarısına dakikalar kala Sağlık Bakanı'nın bir bilanço açıklaması vardı her gün olduğu gibi. Mücadele nasıl gidiyor? Geldiğimiz noktayı mücadelede değerlendirir misiniz lütfen?
Tabii. Covid-19 salgını 31 Aralık 2019 tarihinde Çin'de sebebi açıklanamayan zatürre vakaları ile birlikte gündeme geldi. Ardından 7 gün sonra etken izole edildi. Bunun bir koronavirüs olduğu, mutasyona uğramış bir virüs olduğu. Ancak koronavirüs daha önceden de iki kez salgın yaptığını biliyoruz. SARS ve MERS şeklinde. Fakat bu virüsün diğerlerinden farkının çok kısa sürede yayıldığını, yayılmasının çok hızlı olduğu şeklinde tespitlerde bulunuldu. İlk önce Çin ve komşu bölgelerinde, ardından da başta Avrupa olmak üzere tüm dünyaya yayıldı. 11 Mart'ta da Dünya Sağlık Örgütü pandemi olarak vurguladı ve bütün ülkeleri uyardı. Bu konuda ülkemizde de hastalığın ilk gündeme gelmesinden itibaren etkili bir şekilde önlemler alınmaya başlandı. Bilim kurulumuz organize oldu. Bununla birlikte özellikle şüpheli vakaların yurt dışından gelmesi ve bunların gözetim altında bulunmasıyla uygulamalar yapıldı. Ardından ülkemizde de ilk vaka 10 Mart'ta görüldü. Ve 10 Mart'tan bugüne kadar da toplam vaka sayımız 1529 oldu. Bununla birlikte 37 vakamız, hastamızda, vatandaşımızda maalesef kaybettik. Ancak ülkemizde yapılan uygulamalar özellikle virüsün bulaştırıcılığının yüksek olması. Bu virüsün özelliği bir kişinin ortalama 4-5 kişiye bunu bulaştırabilmesine sahip, bulaştırabilme potansiyelinin olması. Bunu önlemek için özellikle okulların kapatılması, sosyal organizasyonların iptal edilmesiyle birlikte bu bulaşıcılık oranları 1'e 5'ten 1'e 2,5'a kadar düşürüldü. Son zamanlarda alınan özellikle 65 yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasağı getirilmesi de özellikle risk grubunu oluşturan, yani bulaşma değil de hastalık geliştikten sonra ağır seyretmesine görülen yaşlı grupların dışarı çıkmamasına yönelik alınan önlemler de etkili olmuştur. Bunun yanında tabii diğer kamu kurum ve kuruluşlarınca alınan önlemler, özellikle semt pazarlarında poşet sistemine geçilmesi, marketlerde artık metrekarenin %10'u kadar müşteri alınması, restoranların kapatılması, bunlar da bulaş oranını 1,5'tan 1'e kadar indirmeyi hedeflemektedir. Tabii burada bize düşen Öncelikle evden çıkmamamız gerekiyor. Eğer evden çıkılıyorsa, çıkmamız gerekiyorsa da sosyal temas mesafesini mutlaka muhafaza etmeliyiz. 1-1,5 metre. Bu şuradan önemli. Eğer enfekte kişi varsa ki her enfekte kişinin semptomu olmuyor. Çin'deki 72 bin kişilik yapılan bir çalışmada pozitiflik tespit edilen %62'nin %1'inde hiçbir semptom olmadığı gözlenmiş. Dolayısıyla aramızda virüsü taşıyıp semptom olmayan kişiler mevcut olabilir. Bunların herhangi bir öksürme veya hapşurmayla etrafına virüsün özellikle güçlü şekilde virüs yükü ağır miktarda salgıyı çıkarmasıyla bulaş ve enfeksiyonun yayılmasına yol açabilmekte. Buna yönelik önlemler etkili bir şekilde alınıyor. Yine ülkemize getirilen hızlı tarama testi ve ondan önce de kullanılan PCR testi ile enfekte kişilerin izole edilmesi, eğer yaygınlık boyutuna göre de hastaneye veya gerekirse yoğun bakıma yatırılarak tedavilerin başlanmasına devam ediliyor. En son dün Sağlık Bakanımızın açıkladığı Çin'den getirilen bir ilaç ki bu ilaç yaklaşık bir ay önce Çin'de kullanılmış. 35 kişilik bir hasta grubuna uygulanmış ve bu kişilerde semptom kontrolünü 11 günden 4 güne indirdiği yönünde olumlu cevap alınmış. Ancak şu an virüsün tedavisine yönelik olarak onaylanmış herhangi bir tedavi ajanı bulunmamaktadır. Bu bahse konu olan ilaç 2014 yılından beri farklı hastalıklarda kullanılmış ve en sonunda bir ay önce Çin'de kullanılmış. Dolayısıyla başta ağır vakalardan başlamak üzere bu ilacın verilmeye başlandığını biliyoruz.
Noktasında siz de değindiniz, bir ilaçtan söz ediyoruz ama sadece bu ilaç değil, birçok noktadan ilaç haberleri geliyor. Fransa'dan çok umut vaat eden, hatta %100 başarı kazandıklarını iddia ettikleri bir kokteyl, bir karışım olduğu haberleri var. Yine Çin'den bu yönde gelişmelere dair haberler var ki Türkiye o ilacı getirmişti. Hızlı tanı kiti ve o tanı kitleriyle birlikte daha fazla kişiye yapılacak testler, bu noktada yorumlarınızı izleyicilerimize paylaşmanızı isteriz.
Hızlı tanı kitlerinin şöyle bir avantajı olacak. Artık bu saatten sonra tabii olgu tanımı daha da genişledi. Daha önceden yurt dışına gitme öyküsü olan ve bu kişilerle temas etme durumundakiler şüpheli vaka olarak değerlendiriliyordu. Ama bugün de yine Sağlık Bakanlığımızdan yapılan açıklamada ateş, öksürük ve beraberinde burun akıntısının olmaması ki özellikle üst şeyi işaret eder burun akıntısı. Bunun olmaması durumunda vakalar şüpheli vaka tanımına girmekte. Geçmeyen ateş, öksürük bu durumda test yapma konusunda en yakın sağlık merkezine yönlendirilmesi gerekmekte. Hızlı tanı testlerinin şöyle bir özelliği var.
Pozitif prediktif değer dediğimiz, yani eğer kişi hastaysa onu tespit etme oranı %100'e yakın. Ancak negatif çıkması demek bu hastalık yok manasına gelmez. Çünkü alınan örnek optimal olmayabilir veya üretme yöntemiyle optimal bir başarı sağlanmamış olabilir. Klinik şüphe yüksekse kişilerde bu test tekrarlanır ya da PCR dediğimiz diğer testle kontrolü sağlanır bu vakaların.
Hocam bu noktada bazı testlerle ilgili önce negatif sonra pozitif çıkması ile ilgili az önce değerlendirdiniz siz de, böyle sonuçlar yaşanabiliyor. Bunun nedeni çok hızlı bulaşması ve ilk yapılan testten ikinci yapılan teste kadar sürede virüsün kapılması mı, yoksa testin güvenilir olması ile ilgili iki kere tekrarlanması ya da o süreç içerisinde yenilenmesi mi daha doğru bir kavram ya da değerlendirme?
Ya bu sonuca etkeden birçok faktör olabilir. Yani kişide o dönemde virüs henüz pencere periyodu dediğimiz dönemde olabilir. Alınan örnekler yetersiz olabilir. Laboratuvar şartları, transfer şartları yetersiz olabilir. Ama klinik şüphe güçlüyse ve hastada durumu, tıbbi durumu iyiye gitmiyorsa mutlaka tekrarlı testler yapılması, eğer hızlı test yapılıyorsa bunun PCR'a geçilerek yapılması, PCR'ın da yine tekrarlanarak kontrol edilmesi önerilmekte. Ta ki sebep açıklanana kadar.
Hocam bu noktada bir son soru ve içerisinde bir mesaj da isteyeceğim sizden. Özellikle 65 yaş ve üzeri ya da kronik rahatsızlığı bulunanlar, yaş almış kişilerden söz edelim. Onların sağlığı için evlerinde kalması gerekiyor. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmaması gerekiyor. Evde kal kampanyaları devam ediyor. Bunun önemini de içeren birkaç cümleyle sürem de tamamlandı ama yorumunuzu ve mesajınızı paylaşmanızı isterim.
Evet. Tabii. Tabii 65 yaş üstü vatandaşlarımız bizim baş tacımız, anamız, babamız, dedelerimiz. O yüzden onların sağlığını çok önemsiyoruz. Ülkemiz çok önemsiyor, devletimiz çok önemsiyor. Onların kırılgan olmaları sebebiyle, yani virüs bulaştıktan sonra daha ağır seyretmeleri sebebiyle, çünkü yapılan hem Çin'den hem İtalya'dan yapılan çalışmalarda ölenlerin çoğunluğunun 60 yaş üstünde olduğu, ek hastalığının bulunduğu tespit edildi. Dolayısıyla bu kişilerin mutlaka evde kalmaları, ancak 65 yaş üstümüz evde kalırken diğer genç popülasyonumuzun da sokakta gereksiz yere dolaşmaması, özellikle mecbur bulunduğu durumlarda sosyal mesafeyi koruması, mümkün olduğunca evden çıkmaması. Çünkü amacımız bulaşı engellemek. Bu bulaş gençlerde de oluyor, Yaşlılarda da oluyor. Yaşlılarımızda daha komplike seyrettiği için onların çıkmaması elzem ama gençlerimizin de kişisel hijyen kurallarını alarak, sosyal mesafeyi koruyarak, kişisel korunma önlemlerini alarak, el dezenfeksiyonunu, suya sabuna dokunarak önlemlerini alması lazım. Son olarak koronavirüs aldığımız önlemlerden daha güçlü değil ve evde de hayatın eve de sığacağını belirtiyorum. Alacağımız önlemlerle inşallah şu 2-3 haftalık periyotta yoğun bir bulaş önlenmesi sağlanırsa bence bir stabilite sağlanır diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim.
Hocam aslında sürem doldu ama son cümlenizden hareketle bir soruyu daha sormak isterim. Bilim Kurulu üyelerinden bazılarının ifadesi vardı. Önümüzdeki birkaç hafta, hatta bu hafta için söyleniyordu.
Evet.
Profesör Doktor Mehmet Ceyhan sanırım çok önemli ifadesini kullanmıştı. Katılır mısınız? Neden önemli?
Kesinlikle.
Yine çok az sürem var. Çok kısa bir yanıt rica ederim.
Tabii. Yani ilk vaka 10 Mart'ta görüldü. Bugün 14. gündeyiz. Özellikle 3 haftalık süreçte toplumda tespit edilmeyen, kendiliğinden geçirerek iyileşen, dolayısıyla doğal bağışıklık kazanmış hastalarımızla birlikte tedavi alıp da yine bağışıklık kazanan vatandaşlarımız ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu da yayılımı, bulaşmayı önleyecektir. Eğer bu süreçte aşırı bir bulaş olmazsa, bir stabilite sağlarsak ben kontrol altına alınabileceğini öngörüyorum, diliyorum, ümit ediyorum.
Yani siz de bu haftanın kritik olduğunun altını çiziyorsunuz. Doktor Yakup Arslan.
Evet.